Ne yazık ki memleketin tarihi gözaltında kayıpların, faili meçhullerin ve işkencelerin tarihi. Ama aynı zamanda tüm bunların karşısında olanların, mücadele edenlerin, çocuklarını, eşlerinin kemiklerini arayanların, annelerimizin, cumartesi annelerin de tarihi. 3 yıl önce tam da bugünlerde tarihimizden, mücadelemizden bir kişiyi, Elmas annemizi kaybetmiştik. Elmas Eren'in yaşamı ülkemizin kara tarihinde bir ışıktı ve aynı ışık yanmaya devam edecek. Bugün Elmas Eren'in 39 yıl sorduğu soruyu bizler sormaya devam edeceğiz. Hayrettin Eren nerede? 1954 doğumlu Hayrettin Eren 70'li yıllar boyunca sosyalist mücadele içinde yer aldı. 12 Eylül 1980 darbesinden sonra 21 Kasım 1980'de babasına ait otomobille Haşim İşcan geçidine geldi. Burada gözaltına alınarak Karagümrük Karakolu'na götürüldü. Ailesi gözaltı olayını öğrenince gittiği Karagümrük Karakolu'ndaki gözaltı defterinde Hayrettin Eren'in adını gördü. Karakol yetkilileri Hayrettin ve aynı zamanda operasyonda gözaltına alınan 8 kişinin Gayrettepe'deki siyasi şubeye gönderildiğini söyledi. Elmas anne o günlerde yaşadıklarını birebir şöyle anlatmıştı. Karagümrük Karakolu'na gidiyoruz, siyasi şubeye götürdüklerini söylüyorlar. Gayrettepe'de şubeye gidiyoruz, öyle biri yok, biz de arıyoruz diyorlar. Tekrar Karagümrük'e geliyoruz, yok diyorlar. Yanlışlık oldu. Ardından da gözaltı listesinin olduğu defterin sayfasını yırtıyorlar. Bir gün yine şubenin önüne gittim. Kasım ayıydı. Kasım ayında puslu, çamurlu havalar oluyor. Kapıdaki görevliye Hayrettin Eren'in annesiyim, burada diyorlar dedim. Teyzeciğim ben sana haber vereceğim dedi. Gitti. 2 dakika durdu, durmadı. Bir kahkaha ki yırtıyor ortalığı. Geldi, yok yok teyzeciğim diyor ama çocuk yok diyemiyor gülmekten. Oğlum niye alay ediyorsun dedim. Cevap vermedi. Arkama baktım, 2-3 araba duruyor. Bizim araba da orada.
Oğlum sen Hayrettin yok dedin ama arabamız burada duruyor dedim. Gri elbiseli, şapkası inik biri geldi. Ne arıyorsun dedi. Oğlum burada, arabamız bu dedim. Plakayı almışlar. Plakası yok fakat vurulan yerden, içindeki dekordan tanıdım arabamızı. Sağ kolumdan itti beni, yere düştüm. Ellerim çamurlandı. Kalktım, bir ellerime baktım bir polise. Teyze başını derde sokma dediler. Kovdular beni. Eve geldim, ne yapacağımızı bilemedik. Sevgili insan hakları savunucuları, hepinize teşekkür ediyoruz. Haftaya burada yine aynı saatte buluşmak üzere diyoruz. Ama daha öncesi 1 Eylül Dünya Barış Günü'nü yine hep birlikte kutlayacağız. İzmir Emek ve Demokrasi Güçleri'nin kararını ve toplanma yeri çağrısını bekliyoruz. 1 Eylül Perşembe günü denilen saatte buluşmak üzere.